Her şey ağırlığında kaldı yaşamında öykülerin. Sisli sabahlara duvardı vicdandan kopan azaplar. Kemiğinden sıyrılan cansız bedenlere küskün artık toprak. Cesetlere kusuyor sanki böcekler. Toprak kirlenir mi? Kirletir mi insan? Her yerde masumiyetin haykırışları. Bizi büyütürken bu yokluk, kapılarında kaldı çaresizliğin demir sürgüleri. Boğulmak zamansız. Son bir soluk bırakmak dünyaya. Nefese hasret bedenlerin isyanı. Tenden düşen damlalar, sahteliğine isyan ederken, kırgınlığı zamanların. Çalınır kalp sancıları, vicdanı hayatların. Doğmamış gerçekliğin inadına vurulur yüreği çocukların, kahpeliğin örtüsüne artık. Tövbelere duası pişmanlıkların, yalnızlığın imtihanı. Kalabalığın kabusu anlık zamanların, çekilişi umutların bir köşeye. Özgürlüğün yankıları kirli düşlerin. Yok olurken binlerce beden, nefessiz çığlıkları, kaderi artık yalnızlığın kalabalık mezarı.